Evet kıymetli dostlar, bugün size benim çok önemsediğim bir konuyu anlatmaya gayret göstereceğim. Buhari'de geçen kıyamet alametlerinden birinin köle kadınların efendilerini doğurmaları olduğunu belki birçoğumuz bilmiyor olabilir. Fakat bu hadisi şerifi incelediğimizde alimlerin büyük bir çoğunluğunun özellikle günümüz aile ilişkilerinde ve çocukların anne babalarına davranışlarını, anne babaların da çocuklarını terbiye ederken dikkat edecekleri konuları hatırlatmakla ilgili olduğu pekala anlaşılacaktır. Buradan yola çıkarak anne ve babaya hakaret içeren yakışıksız argo ifadeleri kullanmanın, anne ve babaya hürmet ve hizmet edilmesi gerekirken çocuklara hürmet ve hizmet edilmesinin, anneye ve babaya itaatin azalmasının, kadının doğurduğu çocuğunun kendisine köle muamelesi yapmasının, evladın kendi annesine efendilik taslayarak onu hor ve hakir görmesinin, evin içindeki kuralların gelenek ve göreneklerimize, inançlarımıza ve değerlerimize göre değil, çocukların isteklerine göre belirlenmesinin, eve misafir kabul etmek istememenin, huzursuz olmanın ve odalarından çıkmayarak tepki göstermenin, bayramlarda aile büyüklerini ziyaret etmek istememenin, büyüklerin yanına gitmeden onları ayaklarına getirmenin, depresyon, ergenlik, sınav bahane edilerek iyice sosyalleşmekten uzaklaşmanın, ekonomik olarak aileden hep daha fazlasını istemenin, veremeyince de hor ve hakir görmenin, dersler ve sınavlar bahane edilerek evin içerisinde hiçbir iş yapmak istememenin, aile içi iletişimi çok kısa ve mümkünse hiç yapmadan fakat sosyal ağ içerisindeki kişilerle kontürler ve dakikalar bitene kadar konuşmanın ve yazışmanın, isteklerini ve arzularını dayatmanın, olmayınca aile içerisinde huzursuzluk çıkarmanın ayyuka çıktığı ve altın devrini yaşadığı bir zamanı yaşıyoruz maalesef. Toplum yapımız çocuklarına tapan, onlar ne isterse yapan, aman ben yaşamadım çocuklarım yaşasın anlayışına bürünen, aman zamane gençleri böyle diye sorunları halının altına süpürülen, hiçbir şeyden hoşlanmayan, ailelerini beğenmeyen, ne yapılırsa yapılsın mutlu olmayan, özenti içinde hep yanlışlara imza atan bir nesil çığ gibi gelmektedir maalesef. Yanlış izlenilen metotlar, yanlış verilen örnekler, yanlış izlenilen filmler, yanlış takip edilen diziler, iğrenç kitaplarla zehirlenen gençler için bir şey yapması gerekenlerin hep başka işlerle iştigal etmeleri, bu olayı ötelemeleri, kronik rahatsızlığın toplumun tüm bünyesine sirayet etmesi sebebini doğurmuştur. İşte bundan dolayı antidepresan haplar %300 oranında artmış, zararlı maddeleri kullanmaya başlama yaşı 11'lere, Cinsel rezalet de 12 yaşlarına kadar düşmüştür. Aşkım diye büyütülen ki bu çocuklara kesinlikle kullanılmaması gerekmektedir. Çünkü onlar sizin evladınız. Sanki onun arkadaşa ihtiyacı varmış gibi çocuğumla arkadaş gibiyiz yanlış önermesiyle anne ve baba olmayı öteleyen anlayışı da buna eklersek hep birlikte halaya durabiliriz. Sorunları da havaleci mantıkla ne istediysen aldım, ne söylediysen yaptım, istediğin okullara gönderdim anlayışına indirgeyen anne ve babalar meselenin ciddiyetinin farkında değillerdir ve hep kendi görevlerini başkalarına havale etmektedirler. Sayın anne ve babalar, ne olur yeniden aile olun. En kıymetli vakitlerinizi çocuklarla geçirin ve onlar öğrenmeleri gereken bir şey varsa sosyal medyadan, üçüncü şahıslardan değil, bizzat sizden, sizin yaşantınızdan, sizin davranışlarınızdan öğrensinler. Yaşamaları gereken duyguları da vicdansızlar tarafından öğrenmek zorunda kalmasınlar. Çünkü çocuklar duyduklarına değil, gördüklerine inanırlar. Sizler iyi oldukça, iyi davrandıkça, güzel davranışlar içerisinde bulundukça emin olun ki o çocuklar da sizin kopyanız olarak hayatlarına devam edeceklerdir.